Ya günaydın ya. Günaydın herkeslere ya.
Ercüment.
Ha.
Ya neden geldin sen buraya? Ben seninle konuştum gelmeyecektin ya. Mama yarayacağım bak. Yemin ederim burama geldi ya. Bak buramda.
Ya sen kimsin ya? Koskoca İsmail Bey demiş ki git demiş dükkanda dur demiş. Sabah erkenden gel dedi. Ben de geldim dükkanda duruyorum yani.
Ercüment, zaten pazar mesaisi yeterince sinir bozucu.
Ha.
Bir de seni hiç çekemeyeceğim.
Size yemin ediyorum hiç yaranılmıyor ya. Ya vallahi yaranılmıyor size.
Günaydın uşaklar.
Günaydın.
Günaydın İsmail Bey.
Balık uşağım geldi mi?
Yok, henüz gelmedi.
İyi. Uşaklar, dün ben bir karar aldım, ani gelişti, sizinle paylaşamadım.
Hayırdır İsmail Bey, bir şey mi oldu?
Oldu İrem Hanım.
Ne oldu?
Ben şirketin hisselerinin %70'ini Halil uşağımın babasına sattım. Dolayısıyla babası da Halil uşağımı şirketin başına atadı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ortaklık sayesinde artık dijitalda hızlı bir şekilde yükseleceğiz. Bundan sonra patronunuz Halil uşağımdır.
Ne yaptınız İsmail Bey? Olur mu öyle şey? Yapmayın Allah aşkına ya.
Olur İremciğim, olur. Burak'cığım kaydediyorsun değil mi?
Tabii Halil Bey.
İşteki ilk günümü kanalımda paylaşacağım.
Oh, uşağım paylaş paylaş. <laughs>
Çok iyi ya. Yemin ediyorum işlerine soluk gelmiş ya. Yani soluk.
Ya fıs fıs uncle. Yani bu olanlardan Haluk Uncle'ın haberi var mı peki? Ha?
Evet.
Şu anda yok uşağım ama o da gelince öğrenecek. İnanıyorum ki bu aldığımız karardan dolayı çok mutlu olacaktır da.
Ya emin olun çok mutlu olacak, evet.
Hu yani patron ya. Buyurun patron. Halil Bey bir şeye ihtiyacınız var mı yani? Ben buradayım da.
Yok, sen kimsin? Bu görevin ne?
Ben ya şu pilates topun yani elementin abi ben ya. Aktif bir görevim yok ama öyle ya.
Senin gibi birisini nasıl kaçırmış bu şirket? Allah Allah ya!
Doğru söylüyorsunuz Halil Bey ya. Yani ben çok canavar gibiyim yani çalışırım yani ama köşede gidiyorum yani. Çürüyüp gidiyorum.
İsmail Bey, Ercüment hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Halil Bey çok zekidir. Hamsi balığı gibi uşaktır da.
Madem hamsi balığı gibi bir uşaktır, o zaman seni müdür yardımcısı yapayım.
Ya.
Olur mu öyle şey ya? Aa.
Olur olur canım olur.
Nein, yani Ercüment'in inşaat hakkında hiçbir bilgisi yoktur ki değil mi Fräulein İrem?
Evet.
Ya ne önemi var canım? Hayat bilgisi var ya.
Ha, tabii ya. Hayat bilgisi biz. Hayat Üniversitesi'ni birincilikle bitirdim ben tabii ya. Çok
Ne diyorsun teklifime?
Ay yani şimdi bir sürü teklif var aslında bana da yani şimdi düşünüyorum. Ya şaka yapıyorum ya. Evet tabii. Bence çok iyi müdür yardımcısı olur.
Haydi hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Teşekkür ederim ya vallahi ya yemin ediyorum ya.
Al, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun bana ya vallahi ya. Alo bize iki tane kahve kap. Biz de onları burada böyle köpürtelim tamam mı ya? <laughs> Burak sen istiyor bu kahve ya.
Şekersiz o.
Şekersiz istiyor. Kahveyi getir buraya Burak. Neyse bu komik olmadı. O zaman hadi ya gel ne duruyorsun ya? Getirsene köpürtelim ya.
Hadi Elo, kahveleri getir.
Hep senin yüzünden Ercüment ya. Benim arbayta geldi her şeyi mahvettin. Bana elo diyor ya.
Bu şirketin sahibi Halil Bey. El ototer, el hoş der. Hadi kahve getir konuşma fazla ya.
Kıvaç.
Ha Kıvaç. Kıvaç. Ben de Kıvaç ettim bunu.
Of Haluk Bey neden açmıyorsunuz?
Ha Fräulein İrem ya. Burada neler oluyor ya? Ben anlamıyorum hiçbir şey.
Ben de anlamıyorum.
İrem Hanım. İremciğim.
Efendim.
İremciğim. Şuraları temizleyebilir misin ya? Ha, zahmet.
Benim görevim bu değil Halil Bey.
Aa, patronla karşı mı geliyorsun sen yoksa?
İrem Hanım, patronundur ama ayıp ediyorsun.
Tamam Fräulein İrem ben temizlerim ya.
İsmail Bey ne diyorsunuz ya?
Elo'cum, şurayı da temizle. Bak. Heh, şurayı da. Hadi bakayım.
Ha, patroncuğum ya burayı da temizlersin sonra ya bak. Şurayı da temizle. Ha.
Hatta şurayı da. <laughs> Temizle bakalım. <laughs>
Şurayı da temizle.
Patronu bana bakmayın.
İsmail Bey bir şey söylemeyecek misiniz?
Ne söyleyeyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.